Ceylanpınar Belediyesi ekipleri tarafından ilçe merkezi ve kırsalda park yapım çalışmaları sürüyor.
Ceylanpınar ilçe merkezi ve kırsalda sosyal alanların artırılması, vatandaşların hoş vakit geçirebilecek alanların oluşturulması, yeşil alanların artırılması ve sağlıklı yaşam alanlarının ilçeye kazandırılması amacıyla çok amaçlı park yapım çalışmaları devam ediyor. İlçenin dört bir yanına yapılması planlanan parklardan dördünün yapımı sürdürülüyor. Ceylanpınar Belediyesi Başkan Yardımcıları Mehmet Bayol ve Mehmet Altun, Fatih Sultan Mehmet Mahallesi'nde yapımı devam eden park çalışmalarını yerinde incelediler. Çalışmalar hakkında açıklama yapan Mehmet Bayol, park çalışmalarının sürdüğünü dile getirdi.
Ceylanpınar Belediyesi olarak merkezde 3, kırsalda da 1 adet çok amaçlı bir parkımız inşallah yakın zamanda faaliyete girecek ve Ceylanpınar halkının hizmetine sunulma konusunda. Bugün Fatih Sultan Mahallesi'ndeyiz. Burada daha önce yapmış olduğumuz bir tane çok amaçlı semt pazarı. Hemen yan tarafında da yaklaşık bir 2500 metrekare bir park alanımız olacak. İçinde çocuk oyun grupları, kafeteryası, spor aletlerin olduğu, gençliğe hitap edecek bir şekilde dizaynı yapılacak inşallah. Bugün bunun bir yerinde başkan yardımcımızla beraber yerinde incelemeler yaptık. İnşallah en kısa zamanda da faaliyete girecek. Ceylanpınar halkına şimdiden hayırlı olsun. Fatih Sultan Mahallesi ve Ceylanpınar halkına hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Ceylanpınar Belediyesi vatandaşların hoş vakit geçirebilecekleri alanların oluşturulması için yeşil alanların arttırılması ve sağlıklı yaşam alanlarının ilçeye kazandırılması amacıyla çok amaçlı park yapım çalışmalarına devam ediyor.
Ceylanpınar ilçe merkezi ve kırsalda sosyal alanların arttırılması, vatandaşların hoş vakit geçirebilecek alanların oluşturulması, yeşil alanların arttırılması ve sağlıklı yaşam alanlarının ilçeye kazandırılması amacıyla çok amaçlı park yapım çalışmaları devam ediyor. Ceylanpınar Belediyesi Başkan Yardımcıları Mehmet Bayol ve Mehmet Altun, Fatih Sultan Mehmet Mahallesi'nde yapımı devam eden park çalışmalarını yerinde incelediler.
Ceylanpınar Belediyesi olarak merkezde 3, kırsalda da 1 adet çok amaçlı bir parkımız inşallah yakın zamanda faaliyete girecek ve Ceylanpınar halkının hizmetine sunulma konusunda. Bugün Fatih Sultan Mahallesi'ndeyiz. Burada daha önce yapmış olduğumuz bir tane çok amaçlı semt pazarı. Hemen yan tarafında da yaklaşık bir 2500 metrekare bir park alanımız olacak. İçinde çocuk oyun grupları, kafeteryası, spor aletlerin olduğu, gençliğe hitap edecek bir şekilde dizaynı yapılacak inşallah.
Ceylanpınar Belediye Başkan Yardımcıları Mehmet Bayol ve Mehmet Altun, Fatih Sultan Mehmet Mahallesi'nde yapımı devam eden park çalışmalarını yerinde inceledi. Çalışmalar hakkında açıklama yapan Mehmet Bayol, Fatih Sultan Mehmet Mahallesi'nde park çalışmalarımız tüm hızıyla sürüyor dedi.
Ceylanpınar Belediyesi olarak merkezde 3, kırsalda da 1 adet çok amaçlı bir parkımız inşallah yakın zamanda faaliyete girecek ve Ceylanpınar halkının hizmetine sunulma konusunda. Bugün Fatih Sultan Mahallesi'ndeyiz. Burada daha önce yapmış olduğumuz bir tane çok amaçlı semt pazarı. Hemen yan tarafında da yaklaşık bir 2500 metrekare bir park alanımız olacak. İçinde çocuk oyun grupları, kafeteryası, spor aletlerin olduğu gençliğe hitap edecek bir şekilde dizaynı yapılacak inşallah. Bugün bunun bir yerinde başkan yardımcımızla beraber yerinde incelemeler yaptık. İnşallah en kısa zamanda da faaliyete girecek. Ceylanpınar halkına şimdiden hayırlı olsun. Fatih Sultan Mahallesi ve Ceylanpınar halkına hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Şanlıurfa'da iki hafif ticari aracın çarpışması sonucu meydana gelen kazada 3 Suriyeli yaralandı.